Ordu'nun Çatalpınar ilçesinde bulunan sanayi tesisi çevreyi kelimenin tam anlamıyla katlediyor. Belediyeye ait mezbahada kesilen hayvan atıkları ırmağa bırakılıyor. Etrafa yayılan koku yüzünden özellikle çevre esnafı büyük sıkıntı yaşıyor.
İşkembe, işkembenin her çeşit pislikleri buraya atılıyor. Buradan koku sanayinin tam ilerisi sonuna kadar varıyor. Burada insanlar duramıyor. İnsanların burada durması mümkün yani. Herkesin bir iş yeri açmış. Buna yetkililer sahip çıkmıyor. Her yere müracaat ettik orada.
Biz Çatalpınar Sanayi esnafı olaraktan bu rezilliğin artık bir sonu bulmasını istiyoruz.
Ağır koku ve sinekler hastalığa davetiye çıkarıyor. Çevrede bulunan sokak köpekleri vatandaşların korkulu rüyası haline gelirken yetkililerden duruma bir an önce el atması istendi.
Köpeklerden, uyuz olmuş köpeklerden bir nebze kurtulmak istiyoruz.
Çevreye verilen bu zararın yanı sıra bölgede çöp konteynerlarının da yetersiz olması kirliliği körüklüyor. Esnaf bu konuda da belediyeden çözüm bekliyor.